Beni o kadar mutlu ediyorsun ki.
Sen de beni.
Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, e, video konumuz Kızılcık Şerbeti. Kızılcık Şerbeti dün akşam üçüncü sezon ilk bölümüyle ekranlara geldi. E, farklı insanların farklı beklentileriyle merak içerisinde beklediği dizi. Bazıları için beklentileri karşıladı, bazıları için beklentilerin çok altında kaldı. Ama e, dizi genel çizgisini bozmamış olarak devam ediyor. Yine e, sapkın aşk trafiği, e, tuhaf kaoslar, tuhaf hikayeler. E, Doğa karakterine değineceğim. Bu e, Doğa karakteri, yani bu kız bu dizide ne zaman mutlu olacak? Ne zaman e, doğru seçimler yapacak? E, niye Doğa karakterine hep böyle e, karakter yoksunu e, <laughs> karakterler denk geliyor? Bunu da anlamış değilim. Dediğim gibi sapkın aşk trafiği devam ediyor. Ee, Alev'in diziden ayrılması ki bence diyorum, tekrar altını çiziyorum, bence isabetli bir karar olmuş. Ee, Apo'nun e, tuhaf halleri, e, Ömer'in, Kıvılcım'ın, e, bilmiyorum ya, e, dizide ayrılık rüzgarları başladı. Ömer, e, Apo şirket ayrılığı olacak. Yeni potansiyel aşk ilişkileri var. E, tabii ki Kıvılcım Cemal ile olacak. E, muhtemelen göreceksiniz. Apo da Meri ile olacak. <laughs> E, dizi bilmiyorum böyle tuhaf ilişkilerle devam ediyor. E, e, Kızılcık Elma şey pardon e, Yasak Şerbet şey pardon e, Kızılcık Şerbeti dizisi tuhaf hikayeleriyle, Görkem'in e, gelgit kişiliğiyle, e, Doğa'nın çektiği cefalarla, e, tabii ki bu arada Giray'ın üvey annesiyle Fatih arasında da bir şeyler olacak. Bunu da göreceksiniz ileriki zamanlarda. Tuhaf tuhaf işler izlemeye devam ediyoruz. Görkem eski haline en kısa zamanda dönecek. Doğa inşallah artık güçlenir diyoruz ama olmuyor bir şekilde. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.